Bari biraz YouTube videosu çekeyim. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Şuraya koyayım. Heh. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Bari bir kızıma bakayım ya. Ne yapıyor acaba? Kaç saattir video çekiyorum. Şuradan bir zıplayalım. Şuradan bir uçalım. Kızım! Ne yapıyorsun sen? Bırak bakayım o tableti.
Tablet oynuyorum. Çok iyi bir oyun var.
Kızım! O tableti çabuk bırakıyorsun. Tamam mı?
Hayır anne, bırakmayacağım.
Bırakıyorsun onu. Bak.
Anne bir saniye ya. Şu kadar bir bin saat.
Sopa geliyor sopa. Sopa geliyor sopa bak.
Anne ama bir saniye ya.
Sopa geliyor.
Anne bir saniye az kaldı.
Ne ne oynuyorsun bakayım bakayım.
P K X'de.
Bırak şu oyunu. Allah Allah.
Ya anne sen küçükken öyle severdin ki sen de anneni dinlemezsin bir kere.
Bizim zamanımızda pek kaka bakaste yoktu bizim zamanımızda. Biz e, çöpten çöpten böyle sopadan şeyler oynardık.
Anne dikkatimi daha... An Anne dikkatimi dağıtma, şu an bitirmek üzereyim.
Bebekler yapardık.
Çok zor bir yerdeyim. Öf be, kaybettim.
Kızım.
Anne vermeyeceğim.
Tamam, ver şu tableti.
Anne hayır ya.
Tamam. İyi o zaman. Bir ay boyun yaz tatili boyunca cezasın.
Anne ya.
Sadece bugün son günün, tamam mı?
Ya oha anne yani öyle ceza mı?
Sana yemek getiriyorum. Yiyeceksin onların hepsini, tamam mı? Getirdiğim şeyleri.
Anne.
Ben burada yiyeceğim ya.
Anne.
Ne?
Ya anne ama yani böyle yemek cezası olur mu?
Olur kızım olur.
Ha olur olur. Anne, anne.
Efendim kızım, bir meyve suyu içirttirmedin ya.
Anne, ne yapıyorsun?
Kızım ne dediğini duyamıyorum. Dur ben senin yemeğini hazırlayayım. Geliyorum hemen, bir dakika. Of, bu olur mu ama şimdi? Olmaz bu yemekte. Aa ama bakalım burada ne varmış. Tamam, hamburger olabilir. Kızım al şimdi sen yemeğini.
Anne ya bir saniye.
Al. Ye.
Anne bir şey diyeceğim anne.
Hı, tamam. Heh.
E, e, tamam da yani şimdi bu kadar uzun ceza verilir mi ya?
Peki. Ama o tableti bugün bırakacaksın.
Tamam anne al.
Tamam, şu tableti saklayalım.
Anne o kadar da değil. Bence, bence.
Şimdi ay ay ay. Çocuğum sen bana tuzak mı kurdun? Ay bismillah.
Aa!
Aa.
Hu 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 hu.
Şu tableti hemen şuradan alalım. Bir saklayalım. Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun ne? İçeri. Ay, aa. <laughs> Arkadaşlar bir dakika geçemiyorum. Kızım bana tuzak kurmuş.
Ya ne? Ya Elif burada biraz durdurduk video gibi bir şey olmadı mı?
Heh.
Her neyse tamam.
Hayır. Şimdi bu tableti nereye saklasam? Bence şuraya saklayalım. Tamam, burada bir göremedim. Tamam, içinde zaten. Açmayalım, boş ver. Ben koydum direkt. Şimdi ben biraz şuraya oturup kitap okuyacağım. Şuradan kitabımı alayım. Aa kızım sen de kitap oku. Bak beraber kitap okuyalım hadi.
Ay anne gene çizgi filmlere daldın. Çizgi filmlerde de sen çizgi filmler benim izle ben çizgi film küçükken izlerken gördün.
Hayır. Kızım.
Ondan sonra kitap oku dedin büyüyünce böyle dedin.
Ee, hadi gel şimdi.
Ondan sonra kitap okumaya daldın.
Gel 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 şimdi bak. Sen şuraya geliyorsun, tamam mı? Beni sinir etme. Tamam mı kızım?
Anne geldim tamam.
Kızım buraya gel. Odana git bakayım. Tamam, şimdi şuraya otur. Ay pardon, bir dakika kızım. Buraya otur. Al şimdi şuradan aç kitabını oku bakayım kaçıncı sayfada kaldıysan.
Ay affedersin. Boş ver.
Evet arkadaşlar, şu anda e, ben şöyle bir açayım kendi kitabımı şuradan. Kendi kitabımı alayım.
Ben de hiç oynayamam.
Evet, oh mis gibi.
Ah çok sıkıldım ya. Neyse.
Anne. Sen bana kısa kitap verdin.
Efendim kızım. Tamam. E, o zaman diğerini oku. Şöyle hemen. Diğer kitabını okuyabilirsin. Al bakalım.
Heh, tamam bu uzun. Yani on altı sayfa.
Ah, tamam ben. Ne? doksan iki sayfa o.
Ya ben birinci... Ay anne.
Ay kızım kalk be.
Yaz <laughs> tatilinde ikinci sınıf olacağım. <laughs> Anne ben yaz tatilinde ikinci sınıf olacağım. Ne alaka?
Ben yatıyorum. Neyse dur sen gel bakayım şuraya gel. Gel buraya yat kızım. Hı. Okursun rahat rahat. Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bye.